İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı usulsüz harcama iddialarına ilişkin İ B B'ye soruşturma başlattı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığından da Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin fahiş maliyetli konser iddialarına soruşturma için İçişleri Bakanlığı'na müzekkere yazıldı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin konser harcamalarında usulsüzlük yapıldığına yönelik iddiaları soruşturma için İçişleri Bakanlığı'na müzekkere yazıldı. Teftiş Kurulu'nun incelemesi neticesinde dört bin dört yüz seksen üç sayılı kanun kapsamında soruşturma izni verilirse Başsavcılığın adli soruşturma başlatacağı öğrenildi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da sosyal medya hesabından konuya ilişkin açıklama yaptı. on bir Kasım tarihinde konuyla ilgili basına açıklama yaptığım gün İçişleri Bakanlığı tarafından iki mülkiye müfettişi konuyu incelemek üzere gönderilmiştir. Bu inceleme halen devam etmektedir. Yeni bir durum söz konusu değildir. Hesap verebilirlikte bizim üstümüze kimse yoktur. Sözümüzün arkasındayız, suçu olan varsa cezasını çekecektir. Aynı davranışı tüm kamu ve belediyelerden de bekliyoruz. S G K'dan da konuyla ilgili yeni açıklama geldi. Yapılan açıklamada, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin S G K'ya olan borcu, son yedi ayda dört virgül beş milyar liradan iki bin yirmi dört Ağustos ayı itibarıyla sekiz nokta dört milyar T L'ye, iki bin yirmi dört Eylül ayı itibarıyla ise sekiz virgül sekiz milyar liraya yükselmiştir İfadelerine yer verildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca, İstanbul Büyükşehir Belediyesi nezdindeki bazı etkinliklerde usulsüz harcama yapılarak kamu zararına yol açıldığı iddialarına ilişkin resmen soruşturma başlatıldı. Başsavcılık, İ B B nezdinde bir kısım etkinliklerle ilgili usulsüz harcama yapıldığı iddialarının ardından harekete geçti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, usulsüz harcamayla kamu zararına yol açılıp açılmadığının tespitine ilişkin İçişleri Bakanlığı müfettişleriyle koordineli olarak resen soruşturma başlattı.